Mensupları, bizleri yalnız bırakmayan, uzaktan ve yakından gelen komşularımız, hemşehrilerimiz, STK başkanları, RES yapılacak köylerdeki muhtarlar, dernek başkanları, Artvin'den gelen Yeşil Artvin Derneği Başkanı Neşe Karahan, Trabzon'dan gelen Karadeniz Teknik Üniversitesi hocamız Doçent Doktor Oğuz Kurdoğlu, Hopa Kemalpaşa'dan gelen Artvin İl Genel Meclis Üyesi, Şavşat İl Genel Meclis Üyesi ve bütün Şavşatlar. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bugün burada başta Şavşat ilçemiz olmak üzere Yavuzköy, Çamlıca, Kurudere Köyü, Düzenli Köyü, Kireçli Köyü, Çamlıca köyleri başta olmak üzere Hopa ve Kemalpaşa ilçeleri olmak üzere ayrıca Ardahan yaylaları dahil olmak üzere önemli bir işlem için buradayız. Şavşat halkı için hayati öneme sahip olan bir konu için toplanmış bulunmaktayız. Çok uluslu bir şirket tarafından ilçemizin yaylalarında toplam 50 megawatt kapasiteli 13 adet rüzgar türbini ve şans sahası projesine ilişkin çevresel etki değerlendirmesi raporu hakkında ne yazık ki Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ÇED olumlu kararı vermiştir. Bu karar sonucunda projenin hayata geçirilmesi durumunda Artvin ilinin en büyük merası olan ve bu eşsiz niteliklere sahip coğrafyada doğal hayat ve çevre geri dönüşü olmayan bir felaketle karşılaşacak, bölge insanının en temel kaynağı olan hayvancılık faaliyetleri büyük tehdide maruz kalacaktır.
Şavşat'ta RES HES istemiyoruz. Şavşat'ta RES HES istemiyoruz. Şavşat'ta RES HES istemiyoruz.
İlk sözümüz tüm hemşehrilerimizedir. Değerli Şavşatlar, kadimden beri bu yaylalarda yaylacılık faaliyeti yürüten Hopalı ve Kemalpaşalı hemşehrilerimiz, öncelikle şunun bilincinde olalım. Bu proje bir devlet projesi değildir. Projenin sahibi çok uluslu özel bir şirkettir. Bu şirketin bağlı olduğu sermaye grubunda dünya çapında ünlü yabancı milyarder kişi ve kuruluşlar vardır. Devletimizin ya da özel bakanlığımızın bu projeye dahili sadece projeye onay vermektedir. Onay vermektir. İlk olarak şu hususu çok açık şekilde ortaya koymamız gerekiyor. Rüzgar enerjisi tabii ki diğer enerji kaynaklarına oranla çevreye etkisi nispeten daha düşük olan, zarar daha düşük olan tercih edilebilir bir enerji türüdür. Ülkemizin de enerji ihtiyacı herkesin malumudur. Bu noktada öncelikle vurgulamak isteriz ki bizler rüzgar enerjisine karşı değil, projenin uygulama alanına içeriği eksik ve hatalı ve yersiz olan ÇED raporuna olumlu onay verilmiş olmasına karşıyız. Bu şaibeli proje karşısında boynumuzun borcu olan bu mücadeleyi bugün vermezsek gelecek nesillerin vebali üstümüzde olacaktır.
Resçi şirket Şavşat'ı terk et. Resçi şirket Şavşat'ı terk et. Resçi şirket Şavşat'ı terk et.
Torunlarımız topraklarımızın yabancı sermaye peşkeş çekilirken siz neredeydiniz, ne yaptınız diye sorduklarında onların yüzüne bakmak istiyoruz. Şimdi Öncelikle bu projeye olumlu onay vermek üzere olan ilgili devlet yetkililerine seslenmek istiyoruz. Lütfen burada yaşayan bölge insanının sesini duyun. Hayvancılığıyla et ve süt ürünleri ve meyveleriyle yine eşsiz fauna ve florasıyla büyük bir potansiyele sahip olan Şavşat'ımızı böyle bir projeye kurban etmeyin. 2 kilometre bölümünü oluşturan 16 kilometre kareden fazla bir bölümü, yani meralarımızı yarıdan fazlasını etkileyecek, adeta yaylalarımızı kapatacak şekilde yabancı ortaklı sermaye şirketlerine tahsis edilmesine müsaade etmeyin.
Şavşat bizimdir, bizim kalacak. Şavşat bizimdir, bizim kalacak. Şavşat bizimdir, bizim kalacak.
Bu projenin bölge halkının geleceğini mahvetmesine sessiz kalmayın. Bu proje bölge halkının neredeyse tamamına karşı olduğunu bilin ve içinden çıktığınız halkın yanında olun. Şavşat Dernekleri Federasyonu olarak konunun daha iyi anlaşılması üzere geçen hafta İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bilim adamlarından oluşan bir heyetle RES bölgesinde inceleme yaptık. Sonrasında 19 Haziran 2025 Perşembe akşamı özellikle RES projesine doğrudan etkilenen köy muhtarlarıyla ve başta köy halkıyla beraber bir geniş kapsamlı bilgilendirme toplantısı yaptık. Özellikle bilim adamlarının ortak görüşü bu bölgenin RES kurulumu için uygun olmadığı, böyle bir projenin hayata geçirilmesi durumunda Artvin'in en büyük mera alanının kaybedileceği, hayvancılık açısından ciddi riskler doğuracağı, Şavşat'ın en güzel manzarasının görüldüğü tepelerin yok olacağı, yamaç paraşütü gibi doğa sporlarını ve turizm faaliyetlerinin yapılamayacağı yönde hocaların görüşü olmuştur.
Bozkır Şavşat istemiyoruz. Bozkır Şavşat istemiyoruz. Bozkır Şavşat istemiyoruz.
Bilgilendirme toplantısına katılan büyük çoğunluğun ortak kanaati bu projenin esas amacı RES kurmak olmadığını, daha geniş uluslararası bir proje kapsamında bölgeyi tamamen kapatmak olduğu konusunda ortak görüş olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Değerli Artvinliler, sevgili hemşehrilerim, hepimiz pek çok ilçeden gelen insanlar bir aradayız. Elbette ki bir amacımız var. O amacımız da Artvin'in hangi yerin derdi varsa o dertle dertlenmek. Buradaki yaşama zarar veren, bu yaşam insan yaşamı ya da bütün yaşam formlarının yaşamı zarar veren her türlü faaliyete karşı çıkacağımızı buradan deklare ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Hep birlikte olmayı ve lütfen geri dönmemeyi sizden rica ediyorum. Birlikte olursak, Biz mutlaka başarılı olacağız. Mutlaka. Teşekkür ediyorum.
Şavşat'ı RES'çilere, HES'çilere vermeyeceğiz. Şavşat'ı HES'çilere, RES'çilere vermeyeceğiz.
Artvin çok şeyini feda etti. Artvin yaşam kaynağı olan Çoruh Vadisi'ni enerji adı altında, devlet yatırımı adı altında feda etti ve karşı çıkılmadı. Şu anda oranın acısını hep birlikte çekiyoruz. Artık doğal yiyeceğe ulaşmamız neredeyse zorlaştı. Artvin'in en bakir, en güzel yerlerinden biri. Düşmanın eline verseniz buraya dokunmaz. Öylece koruyalım der. O yüzden 30 senedir mücadele ediyoruz hep birlikte, hep sizlerle beraber. Sadece Artvin merkez olarak değil, hep birlikte mücadele ediyoruz. Burası için de hep birlikte mücadele edeceğiz. Bugün bunun güzel bir örneğini sergiliyorsunuz, hep birlikte sergiliyoruz. Son canımızın, nefesimizin sonuna kadar, nefesimiz yettiği kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu vahşete dur diyeceğiz.